Hello, welcome to KARGAH ZABAN. Merhaba arkadaşlar, KARGAH ZABAN yani dil atölyesine hoş geldiniz. Ben Dilan. A bir seviye serimizin bugün on birinci dersindeyiz. Time yani zamandan, saatten bahsedeceğiz bugün. Dersimize başlamadan önce henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Soru veya öneriniz varsa aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Dedik ve dersimize başlayalım. Let's get started. Okay. So in this lesson, we're going to talk about time. Okay. So how to ask time. Evet, saati nasıl soracağımızla başlayalım önce arkadaşlar. What time is it? Saat kaç diye sormak istediğimizde, okay, what time is it diyeceğiz. You can repeat after me to practice. Benden sonra tekrar edebilirsiniz. What time is it? What time is it? One more maybe. What time is it? Okay, what time is it? Saat kaç? Şimdi arkadaşlar, eğer saati söylediğinizde tam bir saatten bahsediyorsanız, yani saat tam bir ise, saat tam üç ise mesela o'clock diyeceğiz. Okay? Yazılışını da görüyoruz. O'clock. Biz o'clock kelimesini, okay, yapısını we use it when we talk about an exact hour. Tam bir saatten bahsediyorsak kullanacağız. Okay? Şimdi saate bakalım. İlk saate saat biri gösteriyor değil mi? Tam bir saat. Okay. What time is it? Saat kaç? Nasıl söyleyeceğiz? Nasıl cevap vereceğiz? It is one o'clock. It is one o'clock. Saat tam bir. Okay? It is one o'clock. Diğer saate bakın lütfen. Saat kaçı gösteriyor? beş değil mi? Saat tam beş. O halde o'clock diyeceğim. It is five o'clock. What time is it? It is five o'clock. Saat beş. Right? Şimdi what time is it dedik. And then we said we use o'clock for the exact hours, right? Tam saatler için o'clock kullanacağım. İlk notumuz bu olabilir. Okay? Peki eğer, how about this one? Minutes after the hour. Eğer saatten um, sonra dakikalardan bahsediyorsam, yani eğer işte saat iki on geçiyor ise geçiyor diyeceğim. Yani şunu şu saate işte şu kadar dakika geçiyor gibi bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ilk örnekte olduğu gibi saatimize bakıyoruz. Saat ikiyi on geçiyor, doğru mu? Peki bunu İngilizce'de nasıl söyleyeceğim? Arkadaşlar it is ile başlıyorum. Bakın fark ettiyseniz biraz daha pekiştireceğiz bunları, hiç merak etmeyin. It is. So what time is it? Saat kaç? It is dedim. Saat. Bakın burada biz, biz Türkçe'de nasıl söylüyoruz? iki on geçiyor diyoruz, değil mi? ikiyi diyoruz önce, sonra on geçiyor diyoruz. İngilizce'de tam tersi arkadaşlar. İngilizce'de önce geçen dakikayı söylersiniz. Past ile birlikte past geçmek. Okay? Geçmiş. Uh, it is ten. ten dediği şey dakika. Okay? Bakın önce dakikayı söylüyorsunuz İngilizce'de. On past geçiyor. on geçiyor. Neyi? Two, ikiyi. Gördünüz mü? Yani Türkçedeki gibi değil. Türkçe'de iki on geçiyor diyoruz ama İngilizce'de bakın önce dakikayı söylüyorum. Kaç geçiyor iki? on geçiyor. Önce on geçiyor diyeceksiniz. ten past two. It is ten past two. Gördük mü? İkinci örneğimize de bakalım. Şimdi saat kaç ikinci örneğimizde? Saat dördü on beş geçiyor. Doğru mu? dördü çeyrek geçiyor, on beş geçiyor. Şimdi Türkçe'de böyle söylüyorum. Evet, dördü on beş geçiyor diyorum. Şimdi öğrendik ki biz dakikaları önce söyleyeceğiz. It is on beş fifteen değil mi? fifteen, it is fifteen. Geçiyor diyeceğim. Past neyi? Dördü. Four. Bakın ne yaptım? It is fifteen past four dedim. Okay? Şu ana kadar ne dedik? What time is it? Saat kaç demekti? Doğru mu? Eğer tam bir saatten bahsediyorsam, saat tam bir ise mesela ne diyordum? O'clock diyeceğim. It is one o'clock. Eğer ben şu kadar dakika geçiyor şu saati demek istiyorsam it is ile başlıyorum. Geçen dakikayı önce söylüyorum, daha sonra saati söylüyorum. Okay? Perfect. Peki buçuk dediğimde this is easy, bu kolay. Half arkadaşlar yarım demek. Kelime anlamı half dediğiniz şeyin yarım demek. Half past. Yani yarım geçiyor. Okay? otuz dakika geçiyor demek istediğinizde, yani buçuk dediğinizde, ya buçuk dediğinizde half past diyeceksiniz. E şimdi geçen dakikayı önce söylüyordum. Bakın hemen örneğe. Bakın aynı şey saat altı buçuğu gösteriyor örneğimizde. Altı buçuk dediğimizde yine soruyu da soralım. What time is it? It is, önce geçen dakikayı söylüyordum.
Half past, thirty past demiyorum da yani otuz dakika geçiyor demiyorum da half past, buçuk diyeceğim. Half past neyi? Six. Aynı mantık, gördük mü? Yine geçen dakikayı önce söylüyorsunuz, daha sonra saati söylüyorum. It is half past six. Saat altı buçuk demiş olduk. Half past, buçuk, yarım demek arkadaşlar. Half past six. Altı buçuk. Half past nine. Dokuz buçuk. Half past eleven. On bir buçuk gibi gibi. Evet, şimdi gelelim quarter past and quarter to'ya. Şimdi quarter arkadaşlar, it means it's fifteen minutes. on beş dakika. Okay, quarter. Yani biz ne diyoruz? Çeyrek diyoruz değil mi? Çeyrek geçe diyoruz. Çeyrek kala diyoruz Türkçe'de. Şimdi İngilizce'de arkadaşlar geçiyor derken past kullanıyorduk ya. Eğer ben çeyrek geçiyor diyorsam quarter past diyeceğim. Yani fifteen minutes demeyeceğim, quarter past diyeceğim. Aynen bizdeki gibi çeyrek geçe diye nasıl söyleyeceğim İngilizce'de? Quarter past diyeceğim. Demek ki quarter ne demek? Çeyrek demek arkadaşlar. on beş dakikadan bahsediyorum. Peki quarter to ne demek? Şimdi past'ı ben geçen dakikalarda kullandım. To'yu da e, ne diyeceğim işte? ikiye on beş var, ikiye çeyrek var dediğimde, yani bir saate şu kadar var dediğimde to kullanacağım. Okay? Quarter to dediğimde de çeyrek kala, çeyrek var demiş olacağım. Quarter to. Okay? Perfect. Now let's look at the examples. We have the first one is seven fifteen. yedi on beş. Dijital saat gibi de söyleyebilirsiniz bu arada. Bunu da söylemek istiyorum. Ee, birisi size saati sordu. What time is it dedi. yedi on beş diyeceksiniz mesela, değil mi? yedi on beş. Bunu bu şekilde de söyleyebilirsiniz bu arada İngilizce'de. Yani it is seven fifteen. Bu şekilde de söyleyebilirim. seven fifteen and that's it. Okay, so let's look at this one. It's quarter past seven. Bakın ne yaptım? on beş geçiyor, doğru mu? Çeyrek geçiyor yediyi. Bakın ne yaptım? It is quarter, çeyrek, past geçiyor yediyi seven. It's quarter past seven. Okay. Peki eğer quarter var demek istiyorsam, yani on beş dakika var, çeyrek var demek istiyorsam, ikinci örnekte olduğu gibi dokuza on beş dakika var, dokuza çeyrek var demek istiyorsam bu sefer past demeyeceğim, to diyeceğim. It is quarter to nine. Saat dokuza, çünkü dokuza on beş var, doğru mu? sekiz demeyeceğim artık. dokuza, to nine, dokuza, it is quarter. Çeyrek var demiş oluyorum arkadaşlar. Yine e, it, what time is it dedi biri size. Saat kaç?
E, aklınıza gelmedi o an. Direkt eight forty-five, sekiz kırk beşte deseniz arkadaşlar karşınızdaki insan saati anlayacaktır. Ee, tabii yine de bilelim quarter to nine ya da quarter past demeyi. Okay? Perfect. Peki minutes to hour. Ee, şimdi ben quarter demeyeyim de diyeyim ki mesela on beş dakika var değil de on dakika var diyeyim şuna ve herhangi bir saate. Yine to ile kullanacağım. Bakın past'ı geçen dakikalarda, to'yu da kalan dakikalarda kullanacağım. Ne demek istiyorum? Örnekler üzerinden gidelim. Şimdi on elli ilk saatimize baktığımızda saat on elli değil mi? Yani neye on dakika var? on bire on dakika var. Doğru mu? Şimdi bakın ne diyeceğim? It is ten. Bakın it is ten on to, it is ten to eleven. on bire on var demiş oluyorsunuz. on bire on dakika var. Okay. Let's look at the other example. Bakın diğer örneğimizde it is eleven forty. yirmi dakika var. Neye yirmi dakika var? on ikiye yirmi dakika var. Bakın nasıl söylüyorum. It is twenty to twelve. It is twenty to twelve. Okay. on ikiye to twelve. It is twenty. yirmi var demiş oluyorum arkadaşlar. Okay. Now we have a quick summary here. Küçük bir özet hemen en baştan nasıl soruyorum? What time is it? What time is it? Aklıma past, quarter, half gelmedi o anda. Birisi bana what time is it dedi. Dijital saatmiş gibi de söyleyebilirim. Mesela ne diyeceğim? It is three dedim and that's it. Veya ne dedim? It is um, three thirty dedim. Mesela half past three demek yerine bu da mümkündü. Yine de bilelim dedik. Şimdi bakalım what time is it? Ne, neydi? Saat kaç demekti? Eğer saat tam bir saatten bahsediyorsam o'clock diyordum, hatırlayın. It is three o'clock diyorum mesela. Buradaki saatte de it is three o'clock. Burada da saat tam olarak üç. O yüzden o'clock kullanacağım. Eğer ben e, buçuk geçiyor demek istiyorsam buçuksa half past diyordum, doğru mu? Half past işte um, ne diyelim? Half past four, right? Half past four yani ne olur? İşte e, dört buçuk olur. Doğru mu? Peki eğer ben e, quarter diyorsam ne demekti quarter? fifteen minutes'ti yani çeyrek diyordum. Çeyrek geçiyor derken past, çeyrek kala derken to kullanıyordum. Okay. Eğer kalan dakikalardan bahsediyorsam to kullanıyordum. Mesela it is ten minutes to ya da minutes demenize gerek yok. It is ten to Ne diyelim? One. İşte bire on dakika var demiş oluyordum. It is ten to two. ikiye on dakika var demiş oluyorum. It is five minutes to ten. Saat ona beş dakika var demiş oluyorum. Peki bu kalan dakikalarda şu kadar dakika geçiyor dediğimde to yerine past kullanacağım. Diyeceğim ki örneğin it is five minutes past, minutes dememe yine gerek yok. It is five past four. Ne diyorum? dördü beş geçiyor demiş oluyorum. It is um, twenty minutes past eight mesela. Ne demiş oldum? Saat sekizi yirmi geçiyor demiş oldum arkadaşlar. Okay? Lovely. Now let's have the practice. What time is it? We said. Let's have a look at the examples together. So we have first, it is three o'clock. What time is it? It is three o'clock. What time is it? It is twenty past five. It is twenty past five. What time is it? It is half past seven. Half past seven. Yedi buçuk değil mi? It is quarter past ten. The next one. It is quarter past ten. Bakın ne yaptım? Çeyrek geçiyor dedim. Quarter past neyi? Ten, onu. Onu çeyrek geçiyor dedim. It is quarter to five. Burada to kullandım. Past demedim. O halde ne diyor? Çeyrek var demiş oluyorum. Neye? To five ya. Beşe çeyrek var dedim. Eight um, fifty-five I have. It is five to nine. Dokuza to nine. Dokuza ne var? beş dakika var demiş oldum arkadaşlar. Alright. Now I've got the mini quiz for you. Choose the correct answer. Here is the time in the parentheses. Parantez içinde görüyoruz saati. What time is it here? Yes, it is three o'clock. Yes, correct. So A is the correct answer. It is three o'clock. Saat üç. Yeah? B seçeneğinde ne diyor peki? It is half past three diyor. Saat üç buçuk diyor. But no, right? It's not half past three. It is three o'clock. Perfect. Let's move on. What time is it here? I have five and then I have forty-five. Burada çeyrek var mı diyeceğim, çeyrek geçiyor mu diyeceğim. beş kırk beş için. Çeyrek var diyeceğim, doğru mu? Çeyrek var. Neye çeyrek var? altıya çeyrek var. Peki hangisi olacak? It is quarter to, çeyrek var. Neye? To six. altıya. B seçeneğinde çeyrek geçiyor de, de, demiş değil mi? Nereden anlıyorum? Bakın past demiş. It's quarter past five demiş. beşi çeyrek geçiyor demiş. Eğer doğru seçeneğim bu olsaydı saat beş on beş olurdu, doğru mu? O halde doğru cevabım A seçeneği olacak. It is quarter to six. Alright.
One more question we've got. What time is it? I have seven twenty. So what should I say here? It is twenty-two mu yoksa it is twenty past mı demem lazım? Past diyeceğim, değil mi? Geçiyor çünkü ne diyeceğim? It is twenty past. yirmi geçiyor. Neyi? seven. yediyi. yediyi yirmi geçiyor demiş oldum. It is twenty past seven. Alright. Perfect. Now we have come to the end arkadaşlar. Dersin sonuna geldik. Eğer herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıya yorumlarda bana sorun. Elimden geldiğince sizlere yardım etmeye çalışacağım. Kanala yine abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen serinin devamı için. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.